Oğlum artık tam yirmi dokuz ayar, aylık arkadaşlar. E, Globber'a herhalde e, düdük takan tek biz aileyizdir. <laughs> E, Türk olmak, korna. Neyse bakalım. Gördüğünüz gibi size şundan dolayı e, bir günaydın videosu paylaşmak istedim. Çocuğum artık farkındaysanız ayaklarını koyuyor kendisi ve biz hiçbir şey söylemiyoruz. Yani gerçekten bu aşamalı bisiklet oldukça faydalı. O yüzden de biz Globber'ı çok seviyoruz. Hatta bunu scooter'ını aldık ama henüz onda daha bir ışık yanmadı beyninde. Ama onun da zamanı gelecek sanıyorum. Bir sene sonra falan iyi yaşa anneciğim. Onun scooter'ını da kullanacak diye düşünüyorum ben. Evet, işte böyle. Hepinize güzel günler diliyorum. Bir anne olarak Globber'ı e, kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü biz nereye gidersek götürdük şimdiye kadar yanımızda. E, bir bisiklet ve bir e, pratik bebek arabası gerçekten çok önemli. Bakın şimdi de ellerini tuttu mesela. Kendi kendine aşılıyor yani bisikletin nasıl sürülmesi gerektiğini.